Yetmiyor, yetmiyor. Onu anlatmaya kelimeler yetmiyor. O geliyor. Volkan Öge geliyor.
Şu Süper Jacob salak Melik yüzünden. Gitmedi yanımdan. Beni leşti.
Super Jacobs.
Sen ne ara 21 puan aldın?
Efe takıl arada geliyorum kardeşim.
Abi adam yürü, adam şey yapıyor, yürüyor, şey yapıyor. W M1 işte.
Arkandayım, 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 arkandayım.
Ha tamam.
Ben de öyle
Oo, Racon.
Ama bu başka bir seviye yani.
Oo.
Ya abi Çakır'ın küfrettiği adamlar bu kadar bir şey değil ya. Bak bir tane daha var karşı takımda. Allah'ım ya Rabbim.
Hah, Efe neredesin?
Sen bizim aynı takımdasın artık.
Gel. Racon'u kes. <laughs> Racon'u vereyim mi?
Abi iki tane, ikisinde de termal itici artı flog var ya.
Oh, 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 ölmedi, ölmedi.
Böyle yan yana. Men in Black gibi yürüyorlar ya.
Bak, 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 ne yapacağız şimdi?
İkinizde de aynı silahlar var ya. Gelemedim oraya bu arada.
Nasıl gelemiyor? Oo!
Biri bana bir şey attı.
Oğlum.
Ya uyku prensi attı ya. Ha, öldürdüm tamam.
Öldün mü? Burak, Burak şapkadan bana versene.
Akıncı'nın arbaletiyle öldürdüm.
Kafandaki şapkayı bana versene.
Hayalet şeyi.
Evet. Vallahi değerli bir şapka
Ama ne var?
<laughs> Free to play şapkası.
verecek üzerine. Hiç yemediğim daha fazla. Gel gel gel.
O verilmiyor ama.
Arkandayım. Ay, hile hile beni hile. Ah ah raconu kesti.
Tamam.
Hayır, Blue'yu atıyor beni.
Ciddi misin?
Güle güle.
Ya bittik Buğra kaç. <laughs> Buğra kaç.
<laughs> Dur bakalım kim daha iyi.
Buğra kaç, geliyor. <laughs> Geliyor.
Nasıl
Aa, beni oylama başlattılar bana.
<laughs>
Aa, atıyorlar beni oyundan.
Oğlum, seni bunun için almışlar değil mi aslında? İnsanın intikamı böyle alınıyor.
Yürü Buğra, yürü Buğra. Buğra yürü. Ha. <laughs> Buğra öldüremezsen yuh derim yani.
Aa, attılar beni oyundan.
Kaç kaç kaç. Bu herhalde.
<laughs>
Sadece takımı sıçtım ağzına diye attılar anasını satayım.
<laughs>
Yok böyle bir şey ya. Hiçbir şey yapmadım ha. Küfür bir kere ettim, Türkçe o da.
Şey ya. Hiçbir şey yapmadım ha.
Ya bu kadar dayanabilmem bence şans.
Racon kesince böyle oluyor abi. Doğru şey yapanı.
Abi bu racon kesmek değil ki.
Racon kesin o.
Yazık ya, hiçbir şey yapmadım ya.
Aha.
Şerefsiz herifler. Abi sadece W'ye basıp mouse 1'e basıp yürüdüm adamların üstüne.
Oğlum hem WM1 atarken hem de Enter'la sen adamın anasını nasıl sövebiliyorsun?
Başka ekstra bir şey yapmadım. <laughs> What?
Abi adam bak yürümediği zaman da ateş etme tuşuna basıyor. Yürüdüğü zaman zaten basıyor. O fix de yani yürümediği zaman da basıyor.
Gel racon keselim birazcık. <laughs>
Umrumda değil. Ben yaşamak için bu işlerin içine girmedim. Ölmek için girdim.
Quick fix var. Quick fix çok iyi aslında. Hem benim crit var hem quick fix var. Ölümsüzüz yani.
Hem de şey oluyor. Sen onunla yaparken ben de arkandan geliyorum termal iticiyle. Yavaş git biraz ya.
Bir de nasıl düello ilan edebiliyorduk?
Valla ben hiç hatırlamıyorum onu. Hiç de yani düello yapmadım şu ana kadar.
Nasıl? Benim bir düello birinciliğim
Şunu vereceğim.
Bak bak bak.
varmış. Nasıl düello yapılıyor?
Hocam yapıştır yapıştır.
Nasıl? Nasıl?
Ha!
Nasıl düello atılıyor?
Bilmiyorum. Neyin nasıl atılıyor?
Düello, düello.
Psikopat ya.
İnşallah.
Utandım izlerken ya.
<laughs> Dur, dur bak ne yapacağım.
Crit geldi ona, dikkat et.
Gel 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 gel.
Tamam.
<gasps> Oh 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 oh.
Kritik bilmem ne Pyro'nun silahı hareket.
<laughs>
Psikopat herif ya.
Aa, mermi bitti. Nasıl biter ha? Bu oyunda ilk defa mermi bitmesi sorunuyla karşı karşıyayım. Niye acaba, Allah Allah. Ne gel.
Abi adamları değil iyileştiriyorum ben, paket medik değilim biliyorsun.
Ne bak. Oo. Ama bak adam vuruyor.
Arkaya dikkat, arkaya dikkat.
Nasuf, Nasuf, Nasuf. Manyak bir fikir buldum. İkimiz yan yana olacağız ama ben yağ yakar alacağım.
Ha yok, bir boka yaramaz WM1.
Almıyor mu?
Ya WM1 oynayacaksan ya yakar kullanma. Çok az hasar veriyor yanma.
Yağ yakarın olayı neydi?
Arkadan kritik vurmasın.
Yakar yapma.
Hayır, sırf yakar o. Ya yakar diyor, hızlı değişti.
Ha yaya yakar mı dedi.
Gel gel.
Abi yaya yakarın olayı WM1 değil, evet.
Medi'yle nasıl sataşırsın lan sen?
Yaya yakarın olayı WM1 değil.
Medi'ye nasıl satış? Bak gel güzel.
Ateşte şey yapsam. Pardon yağ atıyorum ya. Bu da buna ateş atsa daha fazla ekstra hasar vermez mi Efe?
Geliş. Geliş.
Nasıl? Yok. Aslında verir, evet aslında verir.
Değil mi? Dediğim oluyor.
Evet.
Yan yana geçsek manyak bir hasar veriyor.
İşte benim gibi adamlar yaya yakar kullanır, bunun gibi adamlar flash kullanır, flash kullanır. Aradaki kalite farkını anla.
Oha, elime ilk defa yağ yakar aldım.
Medi var, kaç. Ulan siktir git lan buradan. Gel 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 gel.
Erkek adam pyro oynarken sadece birinci silahı ikinci silahını da kullanır. Hatta gerektiğinde ikinci silahı daha fazla kullanır.
Bak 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 nasıl ölecekler.
Nasıl ben yan yana.
Aa, kalpten gideceğim Allah'ım, kalpten gideceğim.
Ben geleceğim dedim sana da diyorum.
13'e 0 gidiyorum ama. Ya siktir git ya.
<laughs> Ölmüyorsun ki abi.
Gerizekalı oyun.
Ben seni iyileşiyorum sana. Baksana ben ölüyorum senin yerine.
Yağ yakar aşırı silahı ha. Nasuf gel yan yana, neredesin?
Bak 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 nasıl yakıyor bak. Abi dur dur bırak, mermi gidiyor, bırak lütfen bırak. Rica ediyorum.
<laughs> Öldü sonunda, öldü.
Öldüm. Oha.
Vallahi öldü sonunda.
14'e 1 beyler, nasıl? Böyle işte ben.
Oradan dolanmayalım. Oradan dolanmayalım.
Öleceğim. Öldün mü?
Yerinde dur.
Rahat olun beyler. Yani
Geliyor, arkadan geliyor, arkadan geliyor.
bu adamlar benim sağ tık yapamadığımı fark etmiş olacaklar ki.
Oradan geç.
Böyle bir çözüme bulaştılar.
Ölme, ölme, ölme. Ölme abi. 2 dakika birini iyileştiriyorum.
Çok zor abi, çok zor.
2 dakika birini iyileştiriyorum.
Böyle. Ama senin suçun, niye birini iyileştiriyorsun?
Abi niye iyileştirmeyeyim? Mediyim ben ya. Mediyim ben. Tövbe yarabbi.
Ne demek ne diyeyim ya? Oğlum üçüncü olmuşsun benim sayem.
Oy, adamı şey attım. Arbaletle kafadan şey yaptım.
Ya geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum.
Gel.
Ben bu kolu...
Herkes pyro takımdaki yalnız.
Evet, benim sayemde.
Öldüm.
Bu dur, raconu keselim birazcık. Tek başıma kesemiyorum bak, farkında mısın bilmiyorum. Gel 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 gel.
Evet, bensiz bir hiçsin çünkü. Her WM1'ın olduğu gibi. Eninde sonunda ölüyorsun. Mediksiz. Bak ölecek yine.
Oha.
Bura ölme, bura ölme.
Ölmüyor.
Ne güzel oynadım lan öyle. Ya ayakları sevmeye başladım.
Çok var. Herkes pyro olmuş ya. Niye aldınız abi, salak mısınız?
Sen niye alıyorsun?
Ama ben profesyonel bir şekilde oynuyorum.
<laughs> Ya ne kadar profesyonel.
Şuradan can al. Mermi alma. Mermi alma.
Yürü yürü.
Bu arada dalga geçiyoruz, adam birinci şu an.
Yürü yürü. Bir Allah Allah, acaba neden ya?
Tamam işte burada profesyonellik oluyor yani.
Ya neyi profesyonellik, bırak ya.
Daha ne kadar Pyro'nun profesyoneli.
Adam iki tuşa basıyor sadece ya.
Tamam sonuçta Pyro'nun.
Ya Çakır bu oyunu, Çakır Pyro ile mouse oynuyordu. Biz yok, biz de şey. Sen de mouse oynasana.
Pyro'yu çok seviyorum.
O kadar basit yani WM1 dediğin şey. <laughs> Ya içeriye bir giriyorlar.
Oğlum 35.
4-5 tane Pyro. <laughs> Hepsi de şey yapıyor.
26'ya 2 <laughs> oynuyor.
<laughs>
26'ya 2 beyler.
22-2 ama 22 asist. Acaba kimin sayesinde?
Raconu keseceğiz yine.
Neredesin? Dur normalini alacağım şey o çıkış için.
Efe de Pyro.
Hayır değilim.
Hadi doğru.
Aa, dans ediyordur.
Aa ben buldum taktiğini.
Evet dur doldurayım. Abi bazı medikler böyle Uber'ini doldurmadan dans ediyorlar. Mal gibi deli ediyorlar beni ya.
<laughs> Yani sen.
Doldurdum ben, konuşma. <laughs> Ya şu görüntünün saçmalığına bakar mısın ya? <laughs>
Ben bir ters çıkamıyorum.
Burak şapkayı satın almak istiyorum. 25 lira veriyorum.
Satabiliyorsam yaparım. Bu şapkayı
O bir...
Hocam hazır.
Gel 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 gel.
Tamam.
<gasps>
Nasuf marketten alabiliyor muyuz?
Allah.
Pazar.
Bak kimse yok ki. Arkada heavy var. Heavy'ye git, heavy'ye git, heavy'ye git.
Herkese bu şapkadan mı veriyorlar?
Başarım kazanınca veriyorlar onu.
Yavşak evladı.
Hocam dikkat ona. Bak sağ yoksa ölme şeye ona. Yapıştır, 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 yapıştır.
Aha.
Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. <gasps> Bak, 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 ne biçim gidiyor. Bak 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 bak. Ölme ona, ölme ona, ölme ona.
Nasuf yardım mı dersin?
Yardı.
Oğlum biz yardık bu arada.
Evet direkt yardık. Hoydok'ta tanklar bu kadar işe yaramıyor ya.
Hocam ölmeyelim. Ölmeye öldü. Vallahi öldü.
34'e 3.
Abi başlarım ya yakarına, ben de nasıl bırakacağım.
45 skorum var. <laughs> Çok iyi ya.
Ya şu takımda oynadığım için utanıyorum kendimden ya.
<laughs> Abi ama birinciyim. Laf etmeye hakkın yok yani.
Acaba niye birincisin? Bir düşün bakalım.
Ne diyeyim var çünkü.
Oo, evet benim sayemde evet.
Adam hilleyip duruyor yani.
Başka türlü birinci olamazsın çünkü.
Yok bu arada hakikaten tek başıma zor.
Her erkeğin arkasında bir kadın var mı?
Yardık oğlum direkt ben.
Her pyronun arkasında bir medik vardır.
O da herkes pyro şu anda.
Evet onu fark ettim ben de.
Pyro takım.
Hayroların gücü adına.
Hocam oha aman yarabbi aman yarabbi.
Oha Uber bastı.
<gasps> Nasıl geliyorlar, nasıl geliyorlar? Abo. Öleceğim vallahi. Uber'im var bu arada, çabuk gel, Uber'im var.
Uber'im var. Efe geliyorum. Uber'ini boşa şey yapma.
Tamam bekliyorum.
Gel dur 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 dur. <gasps> Raconu kesiyoruz.
Bekliyorum burada, bekliyorum.
Ben Cerrahpaşalılar.
<laughs> Gel.
Bizde racon böyle kesilir.
Ha Buğra gelmiş, Buğra gelmiş.
Neredesin? Geliyor musun? Dur ben geleceğim ya.
Bekliyorum.
Ne yaptım ya?
Neredesin? Geldim, aşağı in. Neredesin?
Ya geldim. Ben buradayım, buradayım, buradayım. Yardır yardır yardır.
Gel racon.
Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. <gasps> Üf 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 üf. Ortaya alın. Oh, capture the point, capture the point.
Gel gel gel, geri çekil, Uber basacağım.
Tamam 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 tamam.
Gel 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 gel. Raconu keseceğiz.
Tamam bas, tamam tamam, yapıştır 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 yapıştır.
Überle böyle alınıyor mu bu arada?
Şey onun elinde kritikse kritik de alabiliyorsun.
Oğlum çok iyiydim bu arada.
<laughs> Allah Allah.
40'a 4 gittim. Hayatımda
Mouse W ile mouse tuşunu bozacak yakında, ben söyleyeyim.
GG.
Siz bu arada arda ardasınız.